Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World videosu çekeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce giriş yapıyorum. Ve evimiz tam olarak şurası. Şu sarmaşıklı ev. Hemen girelim. Arkadaşlar günlük hayat videosu <laughs> çekeceğim. İlk önce ayarlayacağım karakterleri falan. Mesela kıyafetlerimi falan değiştireceğim. Mesela sabah kalkıyorlarmış, kahvaltı yapıyorlar. Mesela gezmeye falan gidiyorlar. Günlük hayattan biz ne yapıyorsak o aynısını yapacağız. Hadi o zaman geceliklerini giydirelim kızın. Spor için ama bir şey olmaz. Bunları böyle sırasıyla dizdim arkadaşlar. Özen gösterdim. Çıkartalım. Neden çorapla yatıyorsun diyorsun. Çorap giyip çıkarmayı fazla sevmiyorum. O yüzden öyle yatıracağım bebeği. Şimdi gidelim üst kata arkadaşlar. Bu arada ben şu an kendi evimi de tanıtma videosunu yapıyorum zaten. Evimi tanıtma videosu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar zaten yapıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi evimi gösterdim hep size. Şöyle bu kız da uyusun. Dur, ayakkabılarını çıkartalım. Bu arada arkadaşlar geçenki sen bu oyunu oynamıyorsun diye şey yapmayın. Başka telefonla oynamıyorum. Oyunu sildim, tekrar yükledim. Çünkü arkadaşlar neydi? Böyle ev bazı yerler dağılmıştı. Toplamak zaman alabilirdi. Ve yerlerini bilmiyordum. Boşluklu kaldı. O yüzden onları yaptım. Şimdi hemen uyutalım kızımızı. Evet arkadaşlar, bunda tabii konuşacağım ama ara sıra böleceğim. Arka plandaki sesler için özür diliyoruz. Hadi o zaman yapalım. Yani ben konuşturacağım çocukları. Ara sıra durun, bekleyin, ses gelebilir. Özür diliyorum. Çünkü evde kardeşim var. O ses yapıyor birazcık. Veya annem babam gelebiliyor. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Ah, sabah olmuş. Ay. Kalkayım bir elimi yüzümü yıkayayım. Şöyle sabunla yıkayayım da. Tamam. Şuraları şöyle sileyim. Islakmış zaten. Tuvalete gireceğim, bakmayın. Evet arkadaşlar. Tamam.
Burada evden aşağı inemiyorum. Neden? Sıkıntılı mı oyun? Evet. Kahvaltı yapalım. Kahvaltıda waffle koyayım. Şöyle iki tane tabak koyayım. Bu arada arkadaşlar şimdi soracaksınız neden iki tane masa var? Ne olmuş, iki tane masa koymuşum. Kızımla ben yaşıyorum, yaşayamaz mıyım? Yani meyve suyu nereden çıktı ya? Ben kendim kızım da her gün kahve içiyorlar. Ne peki? Yani şöyle meyve suyu. Kızım burada kalsın. Dur uyandırayım, nasıl kalkacak? Kızım. Günaydın anne. Günaydın. Hadi kahvaltı hazır. Tamam. Kız uçuyor ya. Ah, oturayım. Ay. Tamam. Yiyeyim bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Aa, çok güzel. Bence de çok güzel. İçeceğini de iç. Tamam. Hadi. Bu sefer ben toplayayım mı? Hadi tamam. O zaman topla bakalım. Ben de şuradan seni izleyeyim. Hadi şuraya oturayım. Oraya oturmaya çalışıyorum. Hadi neden böyle oldu? Heh, tamam. Kapatayım. Aa arkadaşlar. Şey oldu. Işık gitti. Heh. Şimdi oldu. Tabakları alayım. İlk defa toplayacağım. Hı? Tamam. Bu bardak buraya. Bu da buraya. Tamam. Bunu da böyle koyayım. Bunu da böyle. Oldu anne. Tamam kızım. Şimdi o zaman dışarı çıkalım mı? Tamam. Nereye gideceğiz ki? Aa, doğru, alışverişe gidecektik. Unutmuşum. Şuradan hemen elbise giyeceğim. Elbise giyeceğim için kıyafetlerim şurada duracak. Geri bunlara giyeceğim. Çanta almayacağım. Hava biraz soğuk olabiliyor. O yüzden şöyle hırka alayım. Hadi ben hazırım. Tamam. Kızım bugün sen çık. Kendim hazırlandım. Neyse. Çıkarım.
Çıkalım. Nereye gitsem? Arkadaşlar ben evden çıkınca böyle oluyor. Neden bilmiyorum. Ama ona güveniyorum. Nereye gitsek? Evet arkadaşlar araştırıyoruz. Evet. Bakalım. Bulamadım. Aa, dur. Şu havuzlu yere. Ha? Evet arkadaşlar. Buraya mesela dolaşmak için gelebilir. Aa, arkadaşlar burada sessize alalım. Tamam. Hı, bunlar çok tatlıymış. Hı, burası solmuş. Eve gidelim.
Zinglayın. Eve geldim. Hop. Ah. Anneme meyve aldığımı göstermeyeceğim. Çünkü gördü. Kızım o ne? Anne bir tane civciv aldım da. Çok tatlıydı, bırakamadım. İyi tamam besle ama ben yaklaştırma. Alerjim var biliyorsun. Aa, onu unuttum. Tamam anne, yaklaştırma.
Burayı düzgün sildin mi?
Arkadaşlar yaptığım için özür dilerim. Nereye koysam acaba bunu? Neyse üstümü değiştireyim be. Bunu videoda paylaşmalıyım. <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada olsun. Böyle mikrofon kapattığım için özür dilerim. Görüşürüz. Plaketimi gördünüz.